Ben de bunu söylemek istiyorum. Bir kadının, ben her zaman saygı duyarım. Mesela psikoloji bilimi enerjiye karşı çıksın ya da bilmem ne farklı bakalım. Oysa ne güzel kadın şiddetin içinden çıkmış, kendini güçlendirmiş, kendine bir alan bulmuş, yükselmiş ve bu şekilde kendini iyi hissetmeye başlamış.
Evet.
Aslında hepimiz bir kadın olarak birinin kendini iyi hissetmesine destekçi olmamız lazım. Yani enerjiyle iyi hisseder, bir şey satar, iyi hisseder, bir şey üretir, iyi hisseder.
Teşekkür.
Ama maalesef ben de şöyle düşünüyorum. Sosyal medyadan sonra bence biz insanlar kötüleştik.
Evet.
Çünkü o kadar dürtüsel ve çok rahatlıkla,
Ya da böyleydik de ortaya
Daha gözükmeye
çok rahatça
çıkmıyordu.
başladı.
söyleyebiliyoruz. Her şeyi çok böyle o kadar mesela bazen biz kimliksizleşiyoruz ya.
Sosyal medyayla gözükmeye başladı.
Şimdi ben Esra olduğum için bazı şeyleri dikkatli söylemem gerekir. Ama orada sosyal medyanın arkasında benim kimliğim yok. Ben ona da böyle kıskançlığımı da vuruyorum, hasetimi de vuruyorum. Benim yapamadığım şeyi yaptıysa onu da vuruyorum.
Hı hı. Hı hı.
O zaman oh be diyorum, rahatladım.
Rahatlıyor, rahatlıyor,
Onu da kötü
Hı hı.
rahatlıyor.
hissettirdim ya, ben yapamıyorum çünkü.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hani oradaki duygulara aslında yorumlara çok bakmamak lazım. Benle de ilgili çok fazla söylüyorum. Ben hep şunu söylüyorum.
Hı hı.
Biri sizin hakkınızda kötü bir şey konuşuyorsa o onun içinden geçen bir şeydir. Onunla ilgilidir, sizle değil.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Gerçekten öyle.
Aynalama yapıyorlar.
Evet.
Mesela evrene enerji gönderiyoruz. Evrene en güzel enerjileri gönder. Çünkü bizler birer projeksiyonuz. Benim ruhumda, içimde, zihnimde, sözcüklerimde ve duygularımda çok olumlu şeyler varsa evrene bunu gönderiyorum ve benim hayatıma işte bolluk, bereket, aşk, kariyer, işte her şeyi gönderiyor. Ama bizler o kadar olumsuz düşünmeye, olumsuz hissetmeye alışkınız ki her şeyin olumsuz tarafından bakıyor insanlar. Birkaç kişi böyle sıyrılıp olumlu ol, hadi bakalım günaydın falan. Yani garipsiyor, evet.
Herkes düşman kesiliyor ona.
Evet.
Birdenbire.
Gülen kadına mesela düşman.
Tabii.
Eğlenceli insana düşman. Diyorlar ki bana uydular var, yavaş at yukarıya o enerji topunu diyorlar mesela.
Hmm.
Ben de şey diyorum, evrenle çok iyi aramız. Ben göndereceğim zaman onlar açıyorlar orayı. <laughs>
Ama depresiflikten, hani Teoman'dan bahsettik ya,
Evet.
Evet.
depresiflikten beslenen çok insan var.
Tabii. Hı hı, evet.
Hı.
Ondan tatmin olan, ondan üretebilen, onun getirdiği doğrultuda yaşayan çok insan olduğu için birinin fazla mutlu oluyor olması onun sahip olamadığı bir şeyi göstermiş oluyorsunuz. O rahatsız edici oluyor olabilir. Oysa pozitif düşünce insanın şemalarına ve zihinsel kodlarına kadar işleyen bir şey.
Tabii.
Ben ne düşünüyorsam hormonlarım da o şekilde çalışıyor.
Teoman'ın durumu ama depresiflik değil, aksine tükenmişlik sendromu.
Bence o,
Tükenmiş, evet
Tabii, tabii.
ama mesela şarkılarında da hep intihar,
kesinlikle. Tükenmişlik sen.
Depresif değil Teoman.
hep babasının erken ölümü, hep bir ölümle ilgili çok şarkısı var onun ya da kavuşamamakla ilgili.
Hı hı. Evet. Evet.
O aslında onun bence depresif dünyasını yansıtıyor.
Yorulmuş, yorulmuş.
Ama duygusal olarak depresif insanlar sanatçı olurlar çünkü çok fazla üretirler.
Öyle misin?
Depresifliğimi...
Depresif.
Hayır, hayır tabii ki de.
Sanatçısın, senden bahsediyorum.
Evet ama yok, Teoman'dan bahsediyor da.
Evet. Hayır.
Genel olarak dedi.
Genel olarak sanatçılar
Ama şey Teoman'ın,
Bu genel olarak
duygusaldır.
tabii Teoman'ın
lafına takığım da ben.
Evet.
sözleri ama sözleri çok değerli.
Genel lafına takığımdır. Evet.
Genel lafını sevmiyorsun.
Genel sevmem.
Evet, genelleme iyi
Evet.
Hiçbir şey için genelleme yapmamalı.
bir şey değil. Ya ben Teoman'ın yaşını yaşamasından dolayı da ya ben de bunu çok seslendiriyorum. Yani işte bu talk show'lar filan, bütün bunlar hani bu televizyonda bütün bunları yapmak. Hakikaten tabii bu dünya değiştiği için gençlerin de artık bizim sahip olduğumuz şans gençlere verilmediği için şu anda hala işte ben 58 yaşında bu işleri devam ettiriyorum.
Yoruyor.
Ama bir yandan da istiyorum ki bizim yaşlarımız, yani şu anda dünyada orta yaş kabul ediliyor ama eskiye bakarsan biz yaşlıyız canım, işte bir ayağı çukurda falan filan. Bunların kendi yaşlarını yaşaması çok güzel bir şey. Çünkü kendisi gibi olan insanlar var. Yani hep gençlere doğru yönelirsen senin yaşındakiler ne olacak? Onları öldürdük mü, çöpe mi attık, mezara mı gömdük? Hayır. Onlarla beraber yaşıyoruz ve o yüzden de mesela Teoman'ın söyledikleri çok hoşuma gidiyor benim. Yani ben seviyorum da onun o şekilde kendisi sunması da çok hoşuma gidiyor. Eler Uykusuzlar Kulübü devam ediyor ve işte 7 saniyede arayacak. Bunu 7 saniye yapıyoruz.
Evet.
İzleyelim.
Sadece 7 saniyede de yapabilirsin, daha uzun da tutabilirsin. Yavaş yavaş bunu açmaya başladığında burada jöle kıvamında bir enerji kanalı açılır.
Dur, dur bir dakika.
Sevgili...
Atıyorsun.
Hayır.
Atıyorsun.
Hayır.
Yani bunu elimizi böyle yapıyoruz, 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 yapıyoruz. Sonra bunu açtığımızda jöle kıvamında bir enerji kanalı açılıyor.
Evet. Evet.
Bunu görüyor musun sen?
Şu anda siz çok bilinçli bir zihinle ve çok materyalist yaklaşıyorsunuz.
Hissediyorum. Ay ben her şey karışıyor. Aa, inançlı.
Evet.
Ama bunu karanlık bir ortamda kendinizi önce rahatlatıp ondan sonra yaparsanız orada evet o açılıyor.
<laughs> Ay Okan, ne güzel dinliyorsun. Ay çok iyi.
Peki biz seninle beraber karanlık bir ortam oluştursak. Ondan sonra bunu böyle elimizi karşılıklı böyle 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 yapsak, böyle böyle yapsak. O zaman belki, değil mi, materyalist de olmasak.
Evet.
Değil mi? O zaman hakikaten burada bir kanallar açılır. Jöle kıvamında mı oluyor? Dokundun mu?
Ya evet. Yani şöyle tabii bununla çok dalga geçtiler. Saçlarımıza jöle sürelim falan. Özellikle daha <laughs> falan yani böyle sabahtan beri beni konuşup duruyor.
Yapma ya.
Evet böyle hani dur süreyim saçıma falan. Bunlar tamamen bilimsel ve dünya bunları yaşıyor. Bakın enerjiyle çok fazla şey yapılabiliyor. Düşüncenin gücü, sözlerin gücü ve duygulardaki o gücün hizalanması çok şey yapabiliyor. Hayal ettirme yapıyoruz ve imajinasyon çalışmaları yapıyoruz mesela. Hayal ettiğin hayatı yaşaman için çok güzel yöntemler var. Ve bununla birlikte tabii ki harekete geçeceksin. 3, 6 ya da 9 ay içerisinde insanların hayatları değişiyor.
Kesin hipnoz. Bir de böyle kirpikleri var. Anladın mı? Şöyle onları açıp kapatınca böyle, yani böyle kalıyorsun.
Kendinin onlar. Gerçekten.
Hakikaten çok acayip.
Etkiliyor değil mi?
Çok etkiliyor.
Etkilendin mi?
Çok etkileyici. Çok etkileyici.
Ama işiyor.
İnanırsın bir süre sonra. 3 gün senle...
Tabii etkiliyor.
Mesela bu sabah erken kalkıyor musun sen?
Tabii ki. Ben 4 saat uyurum.
Sabah bu. Sedacığım bir dahaki tatile hanımefendiyi götürüyorsun.
Beraber gidelim. Oh beraber.
Beraber enerji çalışmaları yaparız.
Tabii ya, oh çakralarımızı açarız.
Hiç ya Allah Allah. <laughs> Tabii ki.
Evet. Peki senin bir kitabın var. Onu bize göster lütfen.
Evet, evet.
Kamerada görsün.
Hayata Yeniden Başla kitabım.
Çok güzel.
Ben hayata yeniden başladım yıllar önce. Ama onu buraya tabii yazmadım. O zaman kimse beni tanımıyordu.
Ne oldu? Senin travman neydi?
İnşallah daha sonra. 6 yıl boyunca psikolojik ve fiziki şiddete maruz kaldım eşim tarafından. Ve sonra hayata yeniden başladım. Nasıl başladığımı aslında burada anlattım. İşte önce kendini affetmekle başlıyor. Ben oradaki küçük Nazlı'yı affettim. Sonra o 20 yaşında yaşadığı o travmatik durumlardaki Nazlı'yı affettim. Sonra yola her şeyi ve herkesi olduğu gibi kabul ederek ve sevgiyle evrene uğurlayarak hayata yeniden başladım. Şimdi de insanlara, özellikle de kadınlara daha güçlü olmaları için ve çok dipte ve çıkmazda kalmış kadınlara bir çıkış yolu yaratmaya çalışıyorum. Aynı zamanda şöyle bir markamın sembolü var.
Lütfen.
Nazlı Baç'la Hayata Yeniden Başla. Güçlü kadın sembolü bu.
Hı.
Yusufçuğun aslında bir hikayesi var.
Hı.
Yusufçuk başarıyı ve şansı, aynı zamanda da gücü temsil eder. Japonya'da mesela onun yüzlerine Japonya'daki kişiler, özellikle savaş sanatı yapanlar Yusufçuğun maskelerini takarlarmış, o gücü sembolize etsin diye. Aynı zamanda bir de şöyle bir özelliği var, bu tabii ki biraz tuhaf. Erkek Yusufçuk, kadın Yusufçuk'la beraber olduktan sonra kadın Yusufçuk erkek Yusufçuk'un kafasını koparıyor.
Allah Allah. Bak şimdi korktu.
Bu benim, dedim ki bir an kız anlatırken, hayır tabii ki bu şiddete maruz kalmak falan, bunlar tabii ki ciddi konular, hiç bunlarla şakalaşmak falan değil derdim ama o arada sevgiyle evrene
Ne güzel dinliyordu böyle.
Gönderdi.
göndermek dedi ya, ben bunda bir seri katil gördüm. <laughs> Sevgiyle, sevgiyle, sevgiyle gırtlaklıyor, boğuyor, gülümseyerek kirpikler ve onları evrene uğurluyor.
En azından potansiyel olduğunu gördüm.
Sonra dedim ki ne zaman cinayete gelecek acaba? Yusufçuk da geldi.
Yusufçuk'la geldi.
Ama birçok birçok canlının dişisi çiftleştikten sonra erkeği öldürüyor.
Evet.
İşte bir süre <laughs> bilinçli bir seçim olarak bende de böyle bir şey var.
Birçok kadın da bunu yapmak istiyor. Bazı canlılarda, evet.
Erkeklerle ilgili kadınları korumaya almak istiyorum ve onlara bir farkındalık, yani mesela Esra Hanım da çok destekliyor konuşmalarında erkeklerin aldatılma şekilleri, aldatma şekilleri, özür dilerim.
Aldatılma şekilleri de var tabii. Bu aranızdaki tek erkek olarak biraz da değil mi sahip çıkayım, evet.
Aldatılma şekilleri de var. Tabii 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 tabii. Evet. <laughs> Tabii tabii, aynen öyle. Dolayısıyla burada mesela benimle ilgili yapılan haberlerde işte delirttiniz beni diyorum, orayı kesmişler. Halbuki ben orada erkekler delirttiniz beni, bu kızları neden üzüyorsunuz diyorum orada. Neden onları aldatıyorsunuz, üzüyorsunuz, bırakıyorsunuz diyorum. Dolayısıyla yani tabii ki geçmişten kalma her şeyi geride bıraktık. Şimdi de Türkiye'deki ve dünyadaki tüm kadınlara nasıl hayata yeniden başlanır, enerjilerini nasıl harekete geçirirler, şükretmenin gücünü, o kendindeki iç gücü, meditasyonlarla, bu tarz enerjilerle birlikte bir ışık tutmak için aslında varım.
Hamd etmenin gücünü.
Ve dolayısıyla bu tabii bu tarzda bir durumla çok farklı lanse edildi. Ama doğru olan tek şey var. Yanlış gibi görünen bir şeyi çok fazla büyütüp odaklanıp insanların, özellikle de kadınların, bak yine mesela şimdi şiddete maruz kaldım, örnek veriyorum. Yani sabah programlarında, ana haberlerde yani çok değişik, özellikle benim adıma konuşmalar yapan insanlar var. Ben o mesela
Nasıl ya? Nasıl mesela?
Nasıl senin adına ya?
Yani
şarlatan dolandırıcı Nazlı Baç'tan akıl almaz görüntüler falan.
hor görerek ve hatta ithamda bulunarak.
Evet, evet.
Evet, o çok çirkin ama hakikaten.
Niyetçi kuantumcu falan.
Neci?
Yani niyetçi kuantumcu.
Bir kere bence